Bugün sizinle Clash Royale oynuyoruz. Ee, bu, bugün sizlere vereceğim çarı tanıtacağım. İşte bu çarı vereceğim. Ee, binici var. Biniciyi dörde basacağız. Az kaldı. Ama buradan aldım çoğunlukla bütün kartları. Şimdi ben size şey göstereyim. En çok çıktığım ar- arena bin iki yüz kırk P K falan var. Hepsi var. Sadece laf tazı yok. Ama şartım var tabi. Ee, e, iki yüz abone olursa ve bu videoya on like gelirse bu şey vereceğim. Çekiliş yapacağım. Çek çekiliş katılmak isteyenler yorumlarda yaz yazabilir. Ee, bu bir hafta boyunca olacak. Aynen, bir hafta boyunca olacak. Bir hafta boyunca çekilişe katılmak isteyenler ismini yazacak. En fazla beş yüz kişi düşünüyorum. İşte bu kadar. Ee, bu ordu falan var. Ben bunu tanıtmak isterim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.